Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Gaziantep Nizip bölgesindeyiz. Yanımızda Mustafa Bey var. Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Çok şükür efendim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Mustafa Bey, künefe sektöründe yapmış olduğunuz faaliyetlerden önce, ürün ve ürün çeşitliliğimizden önce sizleri bir tanıyalım. Mustafa Bey kimdir?
Gaziantep Nizip doğumluyum. Bu mesleğe dokuz yaşında başladım. yirmi üç yaşındayım. Okul zamanlarına okula gitmezdik. Bu işe gelirdik. İşimizi severek yapıyoruz.
İşinizi severek yapmasanız zaten küçük yaştan başlamazsınız. Onu diyebiliriz, değil mi?
Aynen efendim. Aha, aynen efendim.
Peki Mustafa Bey, burada ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir? Bundan önce e, bunları hangi sıklıkla temin ediyorsunuz? Bunlarla ilgili de bilgi verir misiniz?
Baklava, dondurma, şöbiyet, kadayıf olarak gidiyor böyle. Zaten baklavamız kendi e, imalatımız var. Odun ateşinde pişiyor, meşe ate- e, odununda pişiyor. O şekilde.
Yani en önemli şey burada kendi imalatınız ve bu şekilde de hizmete sunuyorsunuz.
Evet, kendi imalatımız. Evet.
El emeği göz nuru diyebiliriz.
Aynen öyle.
Dışarıdan herhangi bir ürün almıyoruz, değil mi?
Aynen. Herhangi bir ürün yok dışarıdan.
Tamamdır Mustafa Bey. Peki son olarak sizlere şunları da soracağım. Sizleri bu sektörde, tatlı sektöründe diğer firmalardan ayıran en temel özellik nedir?
Biz işimizi severek yaptığımız için daha daha çok temizliğe ve öz- özen gösteriyoruz.
Mustafa Bey, peki son olarak sosyal mecra hesaplarınızın isimlerini söyleyebilir misiniz izleyenlerimiz için?
Örnek Kardeşler Künefe.
Tamamdır, çok teşekkür ederim bizleri güler yüzle ağırladığınız için.
Razı olsun, sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.